Azerbaycanlı kardeşlerimiz, Azerbaycanlı sağlıkçılarımız burada Türkiye'de bizim depremin yaşandığı yerlerde depremzedelerin yanında olduğunu, yaraları sarmak için seferber olduklarını gösterdiler ve burada da Kahramanmaraş'taki Hanefi Mahçiçek Stadyumu'nun yan tarafında da Azerbaycan Devleti bir sahra hastanesi kurdu ve burada hizmet vermeyi sürdürüyor. Tek millet, iki devlet, işte bu iki devletin asil üyeleri Can Azerbaycan'ın sağlıkçıları burada hizmetler veriyor. Ekipler ilk günden itibaren cansiperhane bir şekilde kardeşlerinin yanında hala olmaya devam ediyorlar ve biz sorduk ne zaman geldiniz, dediler duyar duymaz geldik. Ne zaman gideceksiniz? İhtiyaç olana kadar buradayız dediler. İşte kardeşliğin en güzel emsalinin olduğu alanlardan birisi. Azerbaycan hükümeti, Azerbaycan devleti tarafından bir sahra hastanesi kuruldu. Burada şu anda 75 kişiden müteşekkil bir heyet var. İlk müdahaleden tutun da yine tüm ameliyatlara kadar sistemlerin her birinin sistemli bir şekilde işlendiği, Azerbaycanlı sağlık çalışanlarının cansiperhane bir şekilde depremzedelere ve burada bulunan halka yardım yapmak için seferber olduğu bir süreçten bahsediyoruz.